Ya bunları biraz şey yapmışlar arkadaşlar. Kaçma hızını falan çok yüksek tutmuşlar. Ve suya giriyor. Ya suya girince de ayrı bir problem. Suda bayılsa mesela şu anda aynı zamanda ölüyordu. O yüzden temleyemiyorsunuz. Seni seçtim Pikachu. Daha sonra kuş falan da temleyeceğiz. Daha çok kuşla gezeceğiz hatta. Şimdilik birinci amacım Raptor'la şu ışıkları toplamak olacak. Ondan sonra o ışıkları toplamak kuş temlediğimizde daha kolay olur. Eğer çok şey istiyor arkadaşlar. Yani şimdi gitgide yükseliyor gördüğünüz gibi 9. Trap mesela bu boynuzluların eğeri arkadaşlar 12 istiyor. Ama bunlar aynı zamanda şeyden çıktığı için adı nedir? Bu kasalardan çıktığı için diyeyim arkadaşlar. Bulma şansınız var. Bu şey için, akrep için arkadaşlar. Bildiğim yanlış hatırlamıyorsam. 30 levelde yeni zırhımız açılacak. Silah açılacak falan filan. Bayıltıcı mermi ne zaman ekleyecekler çok merak ediyorum. Hadi lan. Aa. Artı 9 level alacakmış. Bunu teyimlediğimizde.
Taming efekt diyor. Yani. Dur şuradan bir naro çıkarsak ne olacak? Acaba bayıl süreyi mi şeyi mi uzatıyor diye merak ettim. Evet, o düşmeyi engelliyor. Bir daha verelim. O efekt yüksek olursa arkadaşlar hayvanınız daha iyi olur. Ona etki eden faktörü bulmaya çalışıyorum şu anda. Yok. Narko yapmıyor. Şunları atayım. Yani ne kadar uzun sürerse arkadaşlar efekt hikayesi o kadar düşüyor. Ama onu arttırmanın yolu vardır. Açıkçası bulamadım. Gene kontrol ettik ama bir faydası olmadı. Bilemedim. Pikachu. Right derken E'ye basarsanız arkadaşlar biner. Gördüğünüz gibi hayvan artık bindik. Ve geziyoruz. Otçullarla ot toplayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trash topluyor bu. Dur bir dakika, şuna vurmayı deneyeceğim. Bu ne lan, sürekli yiyorsun. Sen böyle ben sana şey dayandıramam, yiyecek dayandıramam. Gidelim bizim fedaileri de alalım. Artık az yollara düşelim ya.
Ve mağara maceramız böylece başlar arkadaşlar. Pikachu'muzu sonunda temledik. Eğittik daha doğrusu. 3 tane korumamız var. Yani şu çok ilginç. Bu niye toplamıyor? Taş maş kırmak için miydi? Sadece ağaç mı kırıyordu bu ya? O zaman büyük hata yapmış olurum. Neyse ben bu hayvandan ineyim. Hayvansız daha hızlı giderim ben. Kilomuz ne alemde? İyi. Her şey güzel. Bakalım hayvanı eğittik ama. Diğer iki gerizekalı nerede tükürükçü? Evet, demin burada değildiniz siz. Çitindir, ettir. Ne bulursak toplamaya gidiyoruz. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bölümü mağarada bitireceğim. Mağaraya girerken. Mağara maceramız çünkü biraz uzun sürecek. Hala bayramdayız ben bu videoyu <laughs> çekerken. Böyle bir saate de baktım.
Bugün bayramın son günü. Hata yapmadan, kimseyi unutmadan herkesin bayramını kutlamak gerek. Mağaranın önünde kaydı durduracağım arkadaşlar. Artık kaçıncı bölüm olur hiçbir fikrim yok. Yani şu anda diğer 8 bölüm, şu anda 8 bölüm yükledim. 9. bölümü atmadım. Bir o kadar daha olması lazım. Yani muhtemelen bu 12. 13. bölüm değil de 17. bölüm bile olabilir. Tam olarak bilmiyorum kaçıncı bölümdeyiz. Benim için bölüm önemli değil arkadaşlar. Siz izlerken keyif alın yeter benim için. Tek dileğim bu. Size yani iyi bir yayın sunabilmek, iyi bir kayıt yapmak, eğlenmenizi sağlamak. Tabii ki karşılığında istediğim pek bir şey yok arkadaşlar. Sadece yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Benim için yeterli. Maddi bir destekmiş falan. Yani böyle bir hevesim şu anda yok. Evet, mağaramızın önüne geldik arkadaşlar. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Level atladık. Şöyle hepsini burada bir tutalım. Levelimizi verelim. Son bir kez beraberce. İçeri girince stego şu büyük olanlar arkadaşlar. Muhtemelen bunu da öğreneceğim. Ama şimdilik crossbow'u merak ediyorum. Crossbow'u öğrendim direkt yani. Direkt. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi beğenmeyi, yorum bırakmayı, eleştirmeyi, fikrinizi söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Benim için her izleyici değerli. 2 saniye izlese de, oturup bütün bölümleri izlese de. Dediğim gibi yeni yayıncıyım. Sizin fikirlerinizle daha iyi yayın yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hani dikkate almak için o yüzden yorum istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinize iyi bayramlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İyi günler arkadaşlar.